Wait till I do what I hit you with that do do do.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen evimizi inceleyeceğiz. Ben incelemesini çoktan yaptım. Muhtemelen video kapağına koyarım evimizi. Arkadaşlar evimizi ben sadece kurdum, dizayn ettim. Ve bence çok güzel oldu. Sadece mutfak kısmı birazcık karışık gibi ama olsun. Ben gayet çok beğendim evi. O zaman daha fazla uzatmadan girişimizden başlayalım. Evet arkadaşlar, burası girişi. Buradan kapımızı açarak giriyoruz. Çok güzel bir ev. Gerçekten. Burası benim girişim arkadaşlar. Gösteriyorum. Burada skuterim var, bitkilerim var. Az, yani nasıl söylesem. Neyse söylemeyeyim en iyisi. Evet arkadaşlar, burada bir tane günlük programı var. Bu programdan kendime hani şeyler falan ayarlayabiliyorum. Hangi gün dışarı çıkacağım, hangi günde özel gün falan diye işaretliyorum. Burada bir tane şemsiyemiz var, sarı. Bu arada arkadaşlar evimiz dizayn edilene kadar bu evde kalmayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadan gelen sesler için kusura bakmayın. Burada böyle yeni gelen Pov diye mi neyse unuttum ismini. Şeyimiz vardı, böyle güzel şapkalarımız gelmiş. Ve anahtarlıklarım, cüzdanlarım falan, suluğum. Arkadaşlar uçuyorum. <laughs> Burada arkadaşlar aynam var. <clears throat> Çok güzel. Evet. Burada oturup bir şeyler yapabiliyorum. Bir şeyler var. Evet arkadaşlar, burada bitki var. Bu bitkiyi çok severim. Burası benim kısacası arkadaşlar yoga yerim. Buraya koşmak için şeyimiz var. Neyse. Buraya suluğumu koydum. Hazırdasın diye. Çünkü vlog falan <laughs> konuşmayı unuttum arkadaşlar, kusura bakmayın. Vlog falan çekerim diye. Burada arkadaşlar çok güzel şöyle süsler getirdim. Bakar mısınız? Ama en tatlısı bu bence. Bu arada arkadaşlar Toca Boca ile ilgili sorularınızı cevaplayabilirim. Mesela diyelim ki şu eşyayı nereden aldın, bu eşyayı nereden aldın gibi sorularınız olursa cevaplayabilirim. O zaman devam edelim. Burada televizyonumuz var. Küçük televizyon. Dediğim gibi evde iki tane televizyonumuz var şu anda. Evim tamir edilene kadar şey olacak. Evet arkadaşlar, burası yoga matlarımın ve ağırlıklarımın, top ağırlıklarımın olduğu yer. Kısım raflık. İşte böyle. Şimdi arkadaşlar mutfağa geçiyorum. Bu arada buzdolabı yok. Minik buzdolabı var. Evet, burada minik buzdolabı arkadaşlar. Çok fazla bir şey yemiyorum. Zaten çok da fazla gün kalmayacağım. Belki yarın gidebilirim veya yarından sonraki gün. Evet, böyle masamız var, oturma masası çok güzel. Burada kırmızı beyaz şeylerimiz de var. Çok tatlı iş. Evet, burada işte mutfak eşyalarımız var. Burada kahve yapabileceğimiz kahve şeylerimiz, eşyalarımız ve kahvelerimiz var. Burası da böyle bardak çanaklarla dolu. Aa, çikolata varmış burada. Sevgililer Günü'ne özel çikolata gelmiş arkadaşlar. Toca Boca'ya çok sevdim. Ay, bakın bu şekilde tencere tava var. Burada da güzel, evet o bahsettiğim çikolatalar bunlar, çok tatlış yemek yerlerine gelmiş.
Evet, burada da buzdolabım var. İşte nasıl desem arkadaşlar, öyle arkadan gelen sesler için çok özür dilerim. <laughs> Kusuruma bakmayın. Çilek var arkadaşlar bir tane. Kiraz ve orman meyvesi var. Sütümüz ve turtamız var. Onları bıraktım arkadaşlar kendime. Evet, burası da oturma yerim. Salon kısacası. Ve burada televizyonum var. TV falan izliyorum. TV oyunları işte. Bir tatan imzalı olan güzel bir şey. Burada da Saray'la ikimizin sonsuzluğunu gösteren kalp. Evet, şimdi en sevdiğim bölüm şu camdan açılmalı kapı. Yani Rainbow evde arkadaşlar hatırlıyorsunuz. Böyle bir tane daha açılmalı kapı vardı. Çok güzel, aynı o eve benziyor ama değil. Yani arkadaşlar anlatacağım kadarıyla arkadan gelen sesler için öncelikle çok çok tekrardan özür diliyorum. Evet, burası benim çok tatlı bir yerim. Burada bankım var, arılı oyuncağım ve kruvasanlarım var. Burada arkadaşlar bisiklet şeyim var, çok tatlı iş. Burada genellikle yoga eşyalarım var. Kıyafetim de burada. Burayı kapatıyoruz. Dışarısı güneşli olduğuna bakmayın arkadaşlar. Küresel ısınmadan dolayı hava birazcık soğuk. Güneş gözükse de. İşte arkadaşlar burası benim banyom. Ben burayı banyo olarak kullanmayı tercih ettim. Çünkü burada daha küçük pencere var. Böyle arkadaşlar şu şekil aynamız ve diş bakım eşyalarım var. Dişlerime, özellikle ağzıma çok önem veririm. Diğer bölgelerime de önem veririm tabii ki. Burada da lavabomuz var. Burada küvetimiz var. Burada bornozlarım var arkadaşlar. Eski evimdeki gibi tasarladım. Çünkü böyle değişik evde oturmayı çok alışık değilim. Burada klozetimiz var arkadaşlar. Burada şeyimiz var. Evet şey. Burada şampuanlarım ve şu şey var işte. Kahverengili. Evet. Öyle. Burası benim yatak odam arkadaşlar. Bu odayı da çok seviyorum. Çünkü yeşilliklerin içinden geçiyormuş gibi. Yani yeşilliklerin içinde yatıyormuşum gibi hissettiriyor. Çok güzel. Burası benim dolabım. Bu şekilde aynı eski evimdeki gibi dizayn etmeyi severim. Burada arkadaşlar ufak tefek eşyalarım var. İşte yeni Pol'dan gelen tarz çantalar falan şeyler var. Burada da kullandığım teknolojik aletlerim var ve bu tatlı küre var. Kar küresi. Burada da benim yatağım var. <laughs> Evet arkadaşlar, eğer evimi beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Ben evimi böyle tasarlamayı düşündüm. Bu arada uzun zamandır video atmıyordum. Güzel bir şey oldu. Video fikri. Video fikirlerim çabuk bitiyor arkadaşlar. Tatildeyiz diye aktif olmaya çalışacağım. Hepinizi çok seviyorum. Çok çok öpüyorum. Bye bye. Bu arada arkadaşlar depremi hissedenlere Allah geçmiş olsun. Yani geçmiş olsun gerçekten. Dalga geçmek gibi bir niyetim yok arkadaşlar. Ben de profil fotoğrafıma yas tutma şeysi yapacaktım. Kurdalesi. Ama arkadaşlar maalesef ki profil fotoğrafımda maalesef ki öyle bir şey yapamıyorum. O zaman kendinize iyi bakın. Dikkat edin arkadaşlar. Bay bay. Hasta olduğum için video çekmiyordum bu arada. Kendinize çok dikkat edin lütfen. Bay bay.
Call me Lalisa love me, Lalisa love me. Oh, 알잖아 attitude. 뭐 더 어쩌라고. The loudest in the room.